Ben dinozorların sesini duyuyor gibiyim Elif. Bir tane orada var bak kocaman. T-rex var orada Elif gel. Gel gel. Hayır buradan yiyeceğim gel. Ver elini. Gel bak burada dev bir T-rex var Elif. Ağaçların arasında. Bak inanmıyorum Elif kocaman. Görüyor musun? Elif bak yukarıya bak görüyorsun değil mi anneciğim? Elif ne kadar büyük. Devasal bir T-Rex bu. Önüne bak burada su var. Bak burada da açıklamaları yazıyor. Kocaman Elif görüyor musun dişlerini? Elif gördün mü anneciğim? Dev dinozor T-Rex. Gel bakalım şimdi. Ay burada küçücük var bak. Gel bunu sen yaklaşabilirsin. Gel. Bak burada küçücük var. Gel. Gel gel gel. Bak yumurtaları var burada. Bak. Görüyor musun anneciğim? Bu küçücük dokunabilirsin istersen Elif. Dokunabilirsin. Bak T-Rex orada konuş, bağırıyor, sesleri geliyor. Sen ne yapıyorsun? <laughs> yumurtaları. Onlar onun yavruları anneciğim. Onlar onun yavruları o yumurtalar. Evet. Bak diğerlerinin sesleri geliyor. Hadi gidelim bakalım. Çok mu sevdin sen bunu? <laughs> T-Rex'in sesini duyuyor musun Elif? T-Rex'in sesini duyuyor musun? Gel bakalım. Evet diğer dinozorlara bak orada da var bir tane kocaman. Yine zorlara bakıyoruz anneciğim. Hadi bakalım yürü. Bak orada da var bir tane küçücük mavi. Sol tarafta. Gel. Bakmayacak mısın ona Elif? Bak orada var bir tane mavi. Onun da ismi buymuş. Böyle. Bak bunun burada bir tane. Görüyor musun? Boynuzu var Elif. Evet. <laughs> Gel. Bak burada da var bir tane kocaman. Bu ağaçlar önceden bu kadar büyük değildi. Bu dinozorlar hep görünüyordu. Ağaçlar büyüdükçe dinozorlar kaybolmuş. Elif bak burada devasa bir tane var. Görüyor musun? Boynun o kadar uzun. Yaklaşmak ister misin? Kocaman Elif inanmıyorum ya. Baksana. Bunlar gerçek boyutları biliyor musun Elif? Nasıl hareket ediyor Elif? Bak. İnanmıyorum Elif. Görüyor musun? Çok yüksek Elif boyu. Gel diğerlerine bakalım. Gel dedim. Gel anneciğim. Gel diğerleri bak orada da var. Gel buradan gel hep suladıkları için hep ıslanmış. Bak burada da var bir tane buna yaklaşabilirsin Elif. Bak nasıl kıpırtıyor Elif bak. Bak Elif görüyor musun? Korkma. Elif gel gel korkma anneciğim. Bak görüyor musun? Ağızlarını görüyor musun Elif? Gel. Korktun mu? <laughs> korkma gel. Anneciğim bunlar plastik. Maket bunlar. Maket hiç korkmana gerek yok. Bak baba nasıl dokunacak şimdi. Bak görüyor musun? Baba, hadi. Gel gel. Korkma korkma, babayla beraber. Gel. Anlıyorum ya. Bunlar gerçek boyutları. Normalde de böyleymiş bu şeyler. Hadi görüşürüz. Sana bay bay. Ya orada, ay küçücük var Elif. Görüşürüz. O <laughs> biraz hareketli olduğu için Elif korktu. Bak burada da var bir tane. Dişlerini görüyor musun Elif? diyor. Korkma, gel gel. <laughs> Korkma anneciğim, maket bunlar. Gel. Ama korkmuştur ya. Ben bile korktum yani. Bak sen Elif görüyor musun? <laughs> oraya mu gidelim? Orada bir şey yok, şu taraftan ilerleyeceğiz anneciğim. O zaman görüşürüz sana da. Tabi Elif daha tam maket olup olmadıklarını anlayamadığı için korkuyor şu an. Evet bak burada bir tane tavuk var görüyor musun Elif? Dur gel resmini çekiyorlar. Gel sen. Gel. Elif gel gel gitti mi o? Aa bak burada da var bir tane Elif gel. Artık isimleri kaybolmuş bunların. Bak görüyor musun Elif? bu da kocaman. Kuyruğu var arkasında. Ne oldu? Bu hareket etmiyor. Önceden böyle sensörleri vardı değil mi? Yaklaşınca hareket ediyordu. Kocaman Elif bu da. Bana bak Elif. Elif, aferin sana hiç korkmadın bak. Bana bak anneciğim. Elif. Aferin sana. Çünkü bunlar maket herif. Korkulacak bir şey yok. Aferin sana. Gel hadi diğerlerine bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Buradan gideceğiz galiba. Gel. Burada da normal. Bak burası kapatmışlar elif. Normalde burada hayvanlar oluyordu. Bak hala var ama kapalı şu an. Buraya giremiyoruz. Bak görüyor musun tavuk kuşlarını? Karşıda da bir sürü hayvanlar var. Bak kuşlar var orada. Karşıda ama anneciğim kapalı şu an. Buraya giremiyoruz. Önceden burası da açıktı. Burada gidip yem falan verebiliyorduk. Gel bakalım. Gel. Gel diğer tarafa gidelim. Gel. Şöyle. Bu hayvan bahçesinde yaşayan canlıların bakım ve kontrolü Kemal. Evet. evet. bunlar sürekli bakım yapılıyor. Gel anneciğim diğer tarafa gidelim. Kapalı burası gel. Gel bak gel burada küçücük <laughs> Evet ben küçücük var. Elif gel. Gel bakalım. Yaklaşık 7 ile 10 metre boyunda. Ağırlığı 4 ile 7 ton. Amerika'da yaşamışım. Amerika'da Otoburmuş bu. Bu otla besleniyormuş. Elif. Yaklaşmak ister misin kendilerine? Bak bir dokun hadi. Dokun istersen. <laughs> Aferin sana. Çekmeden ama. Sadece dokun tamam mı Elif? gel. Hadi bak orada da var bir tane. Elini mi <laughs> gel. Gel gel hadi. Gel diğerlerine gidelim. Hadi bak orada da var bir tane kocaman. Ağaçların arasında. Asıl içeride var bir tane elif kocaman devasa. Bak nasıl hareket ediyor. Gel. Yürü bakalım. Bak görüyor musun Elif? Bak bak. Bu çok sinirlenmiş gel. Evet. Evet, nasıl hareket ediyor? Görüyor musun çıkardı sesleri? Sen yaklaşmak ister misin Elif? Aslı içeride bir tane var Elif. Şimdi ona doğru ilerliyoruz. En kocaman bu Dino Park'taki. Bak görüyor musun kafasını Elif? Elif bak inanmıyorum bu kadar büyük. Görüyor musun Elif? Ama yukarıya bak. Kafasına bak. Bak şurada kafası var Elif. Bak böyle kocaman Elif. Yaklaşmak ister misin ona? Gel hadi ilerleyelim. Üstüne çıkılmaz anneciğim bunu. Baksana devasal ya. Kocaman. Hadi yaklaş bakalım. Karanlık mı? Korktun mu? Gel. Gel diğerlerine gidelim. Gel. Bak kafasına bakar mısın ya? Gel şurada da var bir tane. Yeşil. Bu da kocaman Elif. Ya bunların gerçek boyutlarının olduğunu düşünürsek bayağı korkunç. Çin'de yaşıyormuş. Oto vurmuş bu da. Gel bakalım. Gel şimdi diğer tarafta yumurtalar falan var. Onlara da bakarız anneciğim. Sonra yemek yiyeceğiz. Bak Elif burada yavrularından çıkmış. Çatlamış yumurtalar var bak. Bak görüyor musun Elif? Yavruları var burada. Gel. Küçücük küçücük yavrular var bak. Evet bak. Nasıl yapmışlar yavrularını? Hayır hayır oturma sen yoruldun galiba. Gel. Gel. Hayır hayır o pis anneciğim gel. gel. Gel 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 Şuradaki çok bağırıyor gel ona da bakalım. Bak burada tavşanlar var Elif gördün mü? Hayır içeriye giremeyiz anneciğim. Bak şu kenardakine doğru yaklaşalım istersen. Acıkmışlar. Bak buradaki keyif yapıyor gel. Gel Elif gel. Acıktın değil mi? Sen de acıktın. Bak buradakine dokunmak istersen dokunabilirsin Elif. Gel. Bak görüyor musun şunu? Çok bağırdın ya. Sana ne oldu? Gel yanıma gel. Bak bu ağaca tırmanıyor Elif. Ağacı devirecek. Bak görüyor musun neler yapıyor? Bunu görmeni istiyorum Elif. Direkt kafanı yukarıya kaldır. Görüyor musun? Hayır arkaya mı? Arkaya bak. Görüyor musun Elif? <laughs> ne kadar büyük. Gel hadi. Dinozorları görmeye geldik anneciğim. ne kadar büyük. Baksana buna da. Şimdi orada yumurtaları var. Onlardan fotoğraf falan çekiliyor. Oraya gideceğiz. Devasa. Çok korkunç. <laughs> Yoruldun mu artık iyice? <laughs> Ve acıktın. Acıktın mı? Tamam. O zaman çıkalım artık tamam mı? İyi. Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap Bay bay arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Anneciğim bak sana ne aldım. Bak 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 bak. bak. Kozbi bak ışıkları yanıyor tepesinde. Sevdin mi? Al bakalım. Hadi sen de bas. Işıkları yansın bakalım. Hadi bas. Aha. Açacağız anneciğim orayı. Bak önce şöyle bir bas. Arkadaşlar bir görsün. Bak Elif. Rengarenk ışıkları yanıyor. Bak gözleri de nasıl oynuyor. Görüyor musun? Ben buraya bastıkça. Bak gözleri bir aşağıya, bir yukarıya çıkıyor anneciğim. Şimdi bunu açalım mı bu aşağıdaki şekerini çıkarmak için? Elif? Anne. Efendim. Açalım anneciğim. Bekle bakalım. Açalım mı? Açalım mı anneciğim? Hadi bakalım. Sen tut şu altındaki bantını çıkarmamız lazım. Altında bant var anneciğim. Onu bir sen ya anneciğim şu artık altındaki bantını çıkaracağız. Bak burada var ya bant. Bunu açmadan çıkaramayız ki Elif. Bunu açmadan çıkaramayız. Şimdi önce ben şunu bir çıkartayım hemen. Açtık. Açtık. <laughs> Açtık. Oley açabildik sonunda. Yaşasın. <laughs> Hadi bir yaşasın de. Böyle bağır yaşasın. Efendim. Açtım. Bak. Hadi çıkar bakalım. Ben şuraya dökeyim bir saniye. Çıkar. Dur anneciğim sıkışmış. Bir tane. Başka var mı? Yok. Yok mu başka? Bir tane mi çıkıyor? İki tane oluyordu normalde. Bir de şöyle bir karakter çıktı. Hadi açalım mı? Şeker mi sakız mı acaba Elif? Şeker mi sakız mı acaba anneciğim? Hadi tut bakalım. Geliyor bir tane. Gönderiyorum. Aç avucunu sen. Avucunu aç. aslında değil avucunu aç. Avucunu elini aç. Sarı bir şeker. <laughs> evet bu kozmimizden bir tane şeker çıktı. İçinde de üç tane var. Hadi bakalım bir el salla arkadaşlarına Elif. Bay bay bay. Ağzında şeker var. Konuşamıyorsun bile. Bay bay.